Arkadaşlar hiç yorum gelmedi önceki videoya. Kardeşim söylemek istedi. Önceki videomu izlemiş. Dedi ki kırmızı kırmızı demiş. Yani kırmızıyı bul demiş. Bakalım bulabilecek miyim? Ve kırmızı çıktı. Kardeşim doğru bildi. De annem dedi. Anneminkini de yapalım. Annem de mor dedi. Bakalım mor çıkacak mı? Oha arkadaşlar mor çıktı. <laughs> Vallahi mor çıktı. Annem de bildi. Bir de kuzenim dedi. Kuzenim de şunu dedi. Ay kuzenim de şey dedi. Burada pardon bordo diyorum. Laciverte yakın mavi dedi. Şuralarda arayalım. Arkadaşlar o da bildi. Arkadaşlar böyle yapacağım. Bunu illa ki YouTube'da görmüşsünüzdür. Bunu yapıyorum işte ben. Belki anlamayanlar olursa diye. Bakın çok karıştırıyorum. Hile yapan, hile yapıyorsun diyenler varsa. Mesela hile yapıyorsun diyenler varsa ben bir tane renk seçeyim. Ee, yeşil. Oha çüş ya. Gene yeşil çıkardım. Arkadaşlar ben de doğru bildim. Yorumlara renk yazmayı unutmayın. Bay bay.